Diyorum ki son olsa üzülmelere, dur diyebilsek artık hazan yellerine. Pişman olmasak hiç, hiç pişman olmasak, yaşamak zor mu cidden? Her şeyi bir kenara bırakıp hayallerimize dalabilsek sadece. Yeşil çayırlarda koşsak, eğlensek. Canımız sadece güneşin yaktığı yerden yansa mesela. Annemin hikayeleriyle gitsem ya en derin uykularıma. Sadece çikolatamı paylaşamadığım için küsse kardeşim. Sonra yemesem ben, benim payım da senin olsun desem, barışsak. Yaşamak zor muydu cidden? Hep gülebilsek, güldürsek insanları, kimse ağlamasa, sızlanmasa. Parklarda daha çok çocuk olsa, çocuk, okul bahçelerinde cıvıl cıvıl çocukların neşe sesi farkına varabilsek. O kadar uzak mı cidden mutluluk? Monotonlaştık bir baksana halimize. Sevmeleri bile sahtekar insanların. Şair bile dahil etmiş ya hani ayrılığı sevdaya. Bu yüzden ağlarım. Ağlarım kimselere hesap bile vermeden. Çünkü bir defa geldik hayata. Bir defa tanıdım seni, onu, bunu. Ya da sadece bir defa gördüm sokaktan geçen o genci, o ihtiyarı. Ne gerek var efendim? Ne gerek var kırmaya, kırılmaya, yıkmaya, yıkılmaya? Yıkmadınsa eyvallah da yıkılmayacaksın hayata karşı dimdik durarak. Hiç aklına ölüm gelmez mi ölüm? Yaşayabildiğin kadar sana ait bu dünya. Sen ona ait bile değilsin. Mesela gülebildiğimiz kadar özgürüz. Tebessüm yaşamanın en çarpıcı sloganı. Karşı çıktığın kadar özgürsün. Kimse kimsenin dostu değil düşmanı da. Sen ölünce omuzlar üstünde götürürler seni. İlk toprağa en sevdiklerin atar. Mutlu olduğun kadar yaşarsın şu ömrü. Ağladığın kadar esir say kendini.